Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz de Münevver. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz Münevver'le bugün neredeyiz? Benim tatlı yeğenim, bebeğim Münevver geldi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Altınpark'ta sirk vardı. Çocukları sirke bıraktık. Yanlarında Feyza ablası var. Biz de eşlerimizle birlikte Altınpark'ta geziyoruz.
Trene bindik değil mi Münevver?
Trene bindik. Eşlerimiz de şurada. İsmail abi enişte ve eşim Bayram orada. Biz de burada. Kızlarla buradayız. Tren yolculuğu. Altınpark'ı turluyoruz şimdi. Hava da güzel bugün. Çocukları sirke bıraktık. Feyza ablası yanlarında, biz de bir trenle geziyoruz. Altınpark'ı turluyoruz.
Evet, seni şuraya oturtayım mı?
Ha, ne güzel turladık.
Çok da gülüyorsan.
Arada yapmak lazım. Güzel ya, değil mi? İnsan çocukluğu aklına geliyor.
Küçük çocuğu da olmasa
Ama ben hiç binmedim bu trene Altınpark'ta. Bindin mi? Hiç binmedim.
Kim oldu?
Altınpark'ta bayağı büyük ya. Gezdiriyor böyle. Kişi başı 5 lira. Kaç dakika bilmiyorum geziyoruz. Yarim, benim narin narin yarim.
Havayı değiştir.
Şirinköy'den geçiyoruz.
Şirinler var burada.
Burayı da güzel yaptılar.
Şirinköy'ü gördün mü?
Evet bak şirinler var orada. Şirin baba. Şurada paten pisti var. Paten pistine ne kadar heveslenirdik Ayşe, değil mi? Birkaç defa binmiştim. Hava da güzel bugün.
Ayşe bu tarafa gelsene biraz. Şu durun. Şu duruyor.
Telefonda görürler.
Görsün.
Amine ne yapıyor biliyor musun? Telefonda görüyor böyle, buraya beni götürmediniz, şuraya götürmediniz videolara falan.
Ne başladı? Hadi
eller dolaşıyormuş. Sarı kız çilli buzayı süsten kesti mi? Kuzularla dolaşıyor. Altınpark da bayağı büyük değil mi? Göründüğü şey gibi değil yani. Arkadaşım.
Hadi Münevver.
Hadi annem. Meltem şurayı hatırlıyor musun? Yazın düğün olmuştu. Ayşe tanımadığımız bir düğüne girdik, ikimiz oynadık. Oldu saymadım köyden geçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Can vermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Ben yine seni say. Şu teyzeyi de alsaydık yolda durup da. O zaman gittiğimizde yoktu değil mi Meltem?
Yoktu. Ama her yere koymuşlar değil mi?
Neyse bir daha gittiğimizde inşallah çekeriz. Son bir kez salla. Bir haber yolla. Geldi başa katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım, arkadaşım. Ay hava da güzelmiş şansımıza ya.
Ama bugün çok güzelmiş ha. Bak şu planlasan olmaz biliyor musun?
Vallahi değil mi? Aynen ha, aniden olunca planlasak olmaz gerçekten.
Aynen. Şu planlasan olmaz. Dedim ki Allah'ım Ayşe'nin bayılamıyorum lan bir anda Ayşe hemen çıktı.
Hemen çıktı gerçekten. Yetişiriz dedim, hemen kalkalım dedim.
Aslında başka bir olsa ya ben şey dedim hani maksat. Bahçeye erken gitmek. Kaçtı. Öğleden sonra da olmaz. Soğuk olur. Yaza inşallah.
Ayşe biz çocuklar getirelim ya.
Bir kere de böyle Meleğe dedim ki dur akşamüstü. Hadi Melek dedim altı bak.
He.
Meleğin eşi orada şeyde çalışıyordu.
Aynen.
O zaman da çok güzel oldu.
Evet.
Yoksa planlasan gerek olmuyor. Nasıl güzel videolar çekilir biliyor musun?
Bayağı da mesafesi varmış bir tur attı.
Çok güzel
Biz hangi trene binmiştik?
Ha?
Biz hangi
Büyük trene. Binelim.
Küçük trene binseydik.
Çekecekler bir yandan burada.
Tekrar dolanırsa.
Bak şimdi şuraya dönecek ya. Şöyle dönerken ayrılıyor. Allah'ım sen ben sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum. Başımıza. Çocuğun ilgisini çekecek.
Güzel oldu ama değil mi dönerken?
Neden? Bir adam tren kesecekti.
Münevver sevdin mi?
Evet, tren yolculuğumuz sona ermiştir. Son durağı yaptık.
Ne kesiliyor?
Ha?
Ne kesiliyor?
Evet, buraya park ettik. Kalabalığa bakar mısın şimdiden? Daha saat 1 olacak hatta. Düşün, onlar 1'e gelecekler.
Yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gel Münevver. Ha, güzel geçti ama. Bence güzeldi. Ben çocukları getiririm Ayşe'yi de buraya.
Güzeldi.
Sirkin bitmesine önce 10 dakika var.
Öbür oyuncaklara bindirmekten daha mantıklı. Öbür oyuncaklar 2 dakika sürüyor.
Aynen bence de değil mi?
Aynen.
Geziyorlar böyle. Sirk sırası şuradan başlıyor. Bir saat sürüyor. Biz çocukları 11.30'da bıraktık. Birazdan 10 dakikaya alacağız. Çok ani bir kararla Altınpark'a geldik. Okuldan bilet dağıtmışlar. Daha da okula bilet vermişler daha doğrusu. Anneleri ücretli olduğu için velileri. Biz girmedik kalabalığız diye. Yanlarına Feyza ablası var büyük. Ona bilet aldık. Yanlarına o oturdu çocukların yanlarına. Biz de şimdi Meltem, Ayşe birlikte şöyle dolandık işte eşlerimizle. Onlar bekliyorlar. Çocukları alacağız. Çıkacağız. Bakalım bugün her şey ani karar veriyoruz her şeye. Kardeşim cenaze nedeniyle gelmişti hafta sonu Ankara'ya. Cuma günü geldi daha doğrusu. Hafta sonu Ankara'da. Hava da güzel şansımıza bugün.
Yağmur da yok da ben aslında havaya niyetim var.
Değerlendiriyoruz yani. Mine!
Hadi yürü be.
Nasıl geçti sirk?
İyi.
Güzel miydi?
Evet.
Hayvan mayvan yoktu, bir papağan var zaten, tahmin ettim yani. Kızım oralardan düşersin yavrum, yürü.
Öyle miydi Yağmur?
Ay, sen de kalsaydın keşke. Babanı fotoğraf çekme vardı. Şey yaptılar.
Biz sizi bekledik dışarıda.
Anne ama anne sihirbaz.
Trene bindik biz de. Amine biz de trene bindik biliyor musun? Sizi de bindireceğiz başka zaman. Münevver gel teyzem. Ay hava çok güzel. Şimdi buradan bahçeye gidiyoruz.
Neydi?
Kardeşimin hobi bahçesine, kardeşimin kayınvalidesinin hobi bahçesine gidiyoruz.
Tam oradan git. Sonra tamam mı?
Efendim anneciğim.
Ya burası yol ya.
Hayır pamuk şeker alamam. Dişini ağrıyor sonra. Buraya gel.
Başka bir şey alsam.
Hayır. Bahçeye gitti gidemeyiz yoksa.
Ne oldu?
Yok şu pamuk şeker istiyorlar onun için diyorum. Gerek yok pamuk.
Ne kadar pamuk şeker?
Hayır Meltem dişi ağrıyor sonra.
10 lira mı?
Dişi ağrıyor, dişi.
Tamam ya, arabayı zaten batırdılar. Boş ver şimdi pamuk şeker aldım.
Sakız alsam.
Gerek yok.
Ben sana evde veririm, bir sürü var.
Şey oyuncak 20 lira.
Hayır ben sade istiyorum.
Aynen.
Hadi çıkın.
O gün elma şeker ne yaptı biliyor musun?
Sade istiyorum anne ben.
Ne?
Sade istiyorum.
Sade de alırım giderken marketten.
Anne.
Amine.
Anne bırak onu.
Ben
Ben sizde var ya bahçede yaparım.
Hadi.
Bim'den alırım dondurulmuştan.
Hadi. Ne?
Oo, mısır istemiyor mu?
Ha yok.
Ne istiyor?
Sakız diyor ya.
Tamam.
Giderken alırız hadi.
sade istiyorum.
Amine. Amine elini al, elini yıkarız. Tamam mı? Üstünden böyle elini al, elini yıkarız. <laughs>
Şimdi çıkartacağım. Bu yana kayıyor eziyor.
Anneciğim üşürsün diye. Üşürsün diye öyle ki.
Bu yana kayıyor eziyor diyorum.
Bak şöyle kıvıralım tamam. Tamam. Ha, şöyle kıvıralım tamam. Hadi. Heh. Bakın bahçeye geldik biz. Hemen çocuklar toprağa oynamaya giriştiler toprağa. Vallahi yeter ki yerin olsun. Şimdi bahçelerinin en son yazın geldiğimiz hali <laughs> nasıldı? Şimdi ek yapmışlar böyle. İleride daha sonra şu beyaz kısmı oda yapacaklar. Şurası da balkon olacak. Böyle ek yaparak büyütüyorlar. Şuraya da kömürlük yapmışlar. Arka tarafa lavaboyu almışlar. Bahçenin bu aşağısı burası zaten. Yeter ki yerin olsun yani günden güne yenileniyor. İsteğe göre yapılıyor. Bütçeye, isteğe göre. Gayet de güzel olmuş.
Elini çıkartsana iyice.
Şuraya bayıldım ama ben. Şu prefabrik evi mükemmel yapmışlar. Üstüne de oda yapmışlar sanırım. Çok güzel olmuş.
Senin
Sakın kum getirmeyeceğiz.
kumlar ıslak ıslak koyarsa
Burnun akmaya başladı değil mi? Montunu çıkarıyordun.
Anne hayır ondan. Kuyu mu?
Biraz çok Alperen'e yaklaşıp o da gripti.
Hayır Alperen grip değil.
Gripti.
Değil.
Çakmağımı kim aldı? Çakmağı kim aldı? He? Çakmağı kim aldı? Kim aldı sen?
Hayvan abi yer değiştiriyor.
Şuraya.
Kuru kumun olduğu yere gidiyor. Hadi gel.
Ben de size toplarım.
Ya var ya sana bir şey söyleyeyim.
Al Amine. Güzel.
Ay Münevver küreğin ne güzelmiş teyzem senin ya.
İbrahim abi. Anne.
Yani neredeyse yaz olsa şu ayakkabılarımı çıkarıp toprağın üzerinde yürüyeceğim.
Çapağımı alabilirsin, geri bana ver.
Ama hava esiyor.
Teşekkürler.
Aferin benim kızlarıma.
Komşumuzdan gelen mahsullerle taze salata yaptık ama mis gibi kokuyor. Hepsi havuç, soğan, maydanoz, kıvırcık ama gerçekten çok fark ediyor ya. Nasıl güzel kokuyor.
Kimin ne katıyor?
Ay çok güzel kokuyor ya gerçekten. Şimdi onu görünce salatamızı yaptık.
Adam toprakta getirip çekecek.
Salatamızı yaptık. Yağmur siz ne yapıyorsunuz? Halil amca sen de mi izliyorsun?
Ben Münevver'den izliyorum. Aboneyiz ya, öyle olur mu?
<laughs>
Aboneyiz. Takip ediyoruz kanalı.
Az kaldı enişte yani.
Anne.
Efendim anneciğim. Komşu. Çok açma bak, içerisi soğur Amine. Hadi kapat.
Perde sıkıştı, perde.
Gel, geçsene. Küserim lütfen. Ya Amine geç. Gel.
Hızlanıyor yavaş yavaş.
Aram sam sam. Amine. Çekirdeği bırakır mısın Amine? Cebine koy.
Daha çok hızlanacak.
Aram sam sam
Daha da çok hızlı. Anne şapkam düşüyor. Anne şapkam alt düşüyor. Anne. Vallahi.
Ne açayım size? Oynaması açayım mı?
Öğrenir. Alperen, siz de şöyle yan yana geçin kızlarla.
İyice bana geliyor.
Kızlarla yan yana geçin şöyle. Ha? Hizada durun ha. Ha? Öyle. Ha? Ha koçlar hadi. Yerim seni ya.
Diller kaynasın.
Sence neden? Gibi diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden ona pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden? Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha.
Hadi Münevver oyna.
Şeytan gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Günlerdir hissettiğim.
Evet, bahçeden geldik eve. Şimdi anneannemize geldik. Münevver, Alperen, Amine ve Yağmur. Yemeğimizi yedik. Orada güzel oynadılar. Toprakla oynadılar, eğlendiler. Hava soğudu akşamüstü. O yüzden çıktık geldik. Şimdi onlar toparlanacaklar. Valizlerini hazırlayıp gidecekler. Biz de o yüzden şimdi geldik. Zile bas anneciğim. Misafir de var herhalde. Annem de başsağlığına gelen oldu sanırım. Sonra gidecekler. Arkadaşlar bugünkü vlogu burada kapatıyorum.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın de Münevver.
Hoşçakalın arkadaşlar. Anne.
Görüşürüz.